Değerli dostlar merhaba. Bugün sizlere pratik evde çelikten zeytin fidanı yetiştirmekten kısaca bahsedeceğim. Arkanızda görmüş olduğunuz fidanlar 3 senelik. Geçen sene de zeytin verdi. Bu sene de çiçeklendi. Zeytin bitkisi oldukça dayanıklıdır. Çok sert koşullar olmadığı takdirde birçok bölgemizde yetişir. Tabii bir Gemlikli olarak zeytin başkentinde yaşayıp zeytinle ilgilenmemek pek mümkün değildir. Görmüş olduğunuz fidanlar ortalama bilek kalınlığına ulaştığı zaman kendi bahçeme dikmeye götüreceğim. Bu görmüş olduğunuz evimizin arkasındaki ortak alanda da şu şekilde göstereyim. Yaklaşık 4-5 sene daha burada kalabilir. Daha sonra biraz budayarak buradan bahçeye götüreceğim. Toprak olarak dışarıda hazır satılan toprakları kullanabilirsiniz. Bunun haricinde toprağınıza cocopeat ekleyebilirsiniz. Hindistan cevizi, solucan gübresi toz halde bulabilirsiniz. Toz da olabilir. Sıvı da aynı şekilde solucan gübresi üretiliyor. Tabii şu anda yeni ilaçladım ben. Zeytin kurdu önemli bir zararlıdır. Yaklaşık bir ay sonra zeytin kurdu içinde gerekli ilacımızı atacağız. Şu an sadece bordo bulamacı attım yaklaşık 3 senelik fidanlarımıza. Zeytin fidanı yetiştirmek için gerekli olan ilk malzememiz bir seri fazla geçmiş olmasın taze bir daldan sürgün adını verdiğimiz yaklaşık olarak 15-20 santim, kimi fidancılar 30 santime kadar sürgün hazırlayabilirler. Zeytin dalından bu şekilde taze bir dal kesiyoruz. Çelik alırken şu kalınlık sizin için yeterlidir. Ortalama serçe parmağı kalınlığını biraz geçebilir. Örnek verelim, şu daldan 1 metrelik bir daldan en alt kesimler şu kısımdan kestiğimizi farz edelim. En fazla buradan 2 çelik toplamda çıkabilir. Diğer uç kısmını kullanmamaya özen gösterelim. Kestiğimiz noktadan yukarı doğru. Kestiğimiz çeliğin üzerinde birçok göz göreceksiniz. En alt gözün hemen yaklaşık olarak 1 santim altından bahçe makasımızla kesiyoruz. Daha sonra üst kısmını da şu şekilde yatay bir vaziyette hemen gene en üst gözün 1 santim yukarısından kestik. Ziraatçılar çelik kesildikten sonra en alt kısmın bir tarafını soyar. Siz ister soyabilirsiniz, ister soymaya da bilirsiniz. Çeliğimizi kestik. Hazırladıktan sonra bir suyun içerisinde biraz beklemeye koyabilirsiniz. Daha sonra ikinci malzememiz 5 ya da 10 litrelik bir pet şişe. Pet şişemizi ortadan ikiye bu şekilde kestikten sonra Kapağına yaklaşık olarak 3-4 tane delik açmayı unutmayalım. Zeytin ağacından sürgün kesebilmemiz için bahçe makasımızı bir şekilde temin edelim. Diğer bir malzememiz aşı macunu. Eğer aşı macununu temin etmekte zorlanırsak eğer nalburlarda satılan su tutu da kullanabilirsiniz. Aşı macunu da kesmiş olduğumuz çeliklerin hava almamasını sağlamak için üst kısımlara ya da şu noktalara görmüş olduğunuz gibi sürmemiz gerekiyor. Diğer bir malzememiz hazırlamış olduğumuz çeliklerden kesin sonuç almak istiyorsak eğer indol bütirik asit yani kök hormonu kullanmanızı tavsiye ederim. Asidi internetten 1 gram, 2, 3, 4, 5 gram şeklinde satılıyor. Temin edebilirsiniz. Daha sonra toz olarak gelen asidi alkol, ben izopropil alkolü kullanıyorum ve saf suyla karıştırmanız gerekiyor. Diğer bir malzememize geçelim. Solucan gübresi. Piyasada solucan gübresini sıvı olarak da bulabiliyorsunuz. Ayrıca normal toprak gibi toz olarak da temin edebilirsiniz. Ben Agrobit marka toz olarak kullanıyorum. Gelelim toprağımıza. Toprağımız piyasada hazır olarak satılan toprakları kullanabilirsiniz. Ama bu hususta dikkat etmeniz gereken en önemli nokta toprağın havalı olması. Çünkü çeliğin toprak içinde kök salması için fazla sıkışık toprak olmaması gerekiyor. Bu yüzden mümkün olduğu kadar havalı, perlitli bir toprağı tercih etmenizi öneririm. Toprak seçiminde de genelde Seltop marka toprağı öneririm. Evde yapmış olduğunuz çayın kalan kısmını toprağa kullanabilirsiniz az bir miktarda. Onun haricinde muz kabuklarını bir miktar yaklaşık olarak bir süre, bir hafta bir suyun içerisinde bekletin. Daha sonra suyunu toprağa dökebilirsiniz. Yarım aspirin kullanabilirsiniz. Saymış olduğum doğal malzemeler toprağınızın kuvvetini arttıracaktır. Kök hormonu kullanmadığınız takdirde çeliklerinizin kök salma durumu yaklaşık olarak 10 çelikten bir tanesi kök salabilir diyebilirim. Toprağımızı hazırladık. Çeliklerimiz, malzemelerimiz, her şeyimiz hazır. Daha sonra toprağı yaklaşık olarak şu noktaya kadar tamamen full doldurmayalım. Şu noktaya kadar içine koyuyoruz pet şişemizin. Çeliklerimizi de hafif yatay şekilde ve tamamen dibe değmeyecek bir noktaya kadar batırıyoruz.
Çeliğimizi toprağımıza batırdık. Daha sonra üst kısımda kesmiş olduğumuz noktaya aşı macunu, diğer budanmış noktalar varsa çelikte o kısımlara da aşı macunu sürmeyi unutmayalım. Bir pet şişeye 5 taneden fazla çelik koymamanızı öneririm. Tabi bu 5 litrelik bir pet şişe için, 10 litrelik bir pet şişe kullanacaksanız eğer daha fazla çelik koyabilirsiniz. Çeliklerimizi koyduk, can suyumuzu verdik, varsa solucan gübremiz, diğer takviyelerimizi de yaptıktan sonra pet şişemizi üst kısmını ortadan ikiye kesmiştik hatırlarsanız, üst kısmından kapatıyoruz. Daha sonra bir koli bandı birlikte koli bandıyla tamamen etrafını hava almayacak şekilde bantlıyoruz. Daha sonra kapağımıza 3 delik atmıştık. Kapağımızda şişemizi kapattık. Şimdi sizlere geçen sene yapmış olduğum birkaç örnek göstermek istiyorum. Bu örnekte filiz verdi fakat kök salımı gerçekleşmediği için alt tarafından rahatlıkla zaten kök saldığı zaman görebiliyorsunuz. Beyaz uzun kurt gibi düşünün değerli dostlar. Kök salmadığı zaman filiz verse de bir zaman sonra kuruyorlar. Görmüş olduğunuz gibi filizler verildi. Bunların hepsi yemyeşildi. Birazdan başka bir örnekte göstereceğim tekrar. Fakat kök salımı gerçekleşmediği için kurudular ve öldüler. Ben tekrar bu çelikleri diktim. Tekrar biraz bir miktar su verdim. Bir ihtimal belki olabilir tekrar. Burada şişeleri kapatmamızın en büyük sebebi sera etkisi oluşturmak için içerideki ortam ne kadar nemli olursa filiz verme, kök salma ihtimali o kadar yüksek olur çeliğin. Bu da geçen sene aynı şekilde hazırlamış olduğum filizleri görebilirsiniz. Kök salımı da aşağıda az bir miktarda mevcut. Şu kenarlarda gözüküyor. Videoyu dondurarak görebilirsiniz. Beyaz beyaz. Birazdan daha fazla kök salmış olan başka bir örneği daha göstereceğim. Bu da 10 litrelik pet şişede gene aynı şekilde geçen sene hazırlamış olduğum, içinde toplamda 8 civarında çelik mevcut. Neredeyse hepsi tutmuş. Şöyle yakından göstereyim. Oldukça da fazla aşağıda kök mevcut. Kök salımı birazcık daha fazlalaştıktan sonra yakın bir tarihte bu şişeyi tamamen açacağım. Çünkü yaprakların güneş ışığıyla sertleşmesi, kuvvetlenmesi gerekiyor. Bu örneğimizde de artık görmüş olduğunuz gibi filiz dışarı artık taşmış ve gittikçe uzamakta. Aşağıda kök salımı da gerçekleşmiş durumda. Yakın bir zamanda gene bu şişemizi de açıp tamamen güneş ışığı almasını sağlayacağız. Özellikle Nisan, Mayıs aylarında çelik Çelikten köklendirmeden daha fazla verim alma ihtimaliniz yüksektir. Tabii ki kış aylarında da çelikten köklendirme bu şekilde yapabilirsiniz. Ama tutma olayı, yani kök salım olayı birazcık daha düşük olur. Bu yöntemle çeliklerimizi köklendirme işleminde sabırlı olmamız gerekiyor. Mart-Nisan ayında yapmış olduğunuz çeliklerin en az 45 gün sonrasında hafif hafif köklenmeye, yeşermeye başladığını gözlemleyebilirsiniz. Diğer zaman içerisinde, yılın diğer zamanlarında yaptığınız zaman bu süreç 45 günden çok daha uzun zaman alabiliyor. 3-4 ay boyunca hiçbir hareketin olmadığı örnekler elimde mevcut. Şişelerimizin kapaklarını filiz vermeden önce açmayalım. Su ilk koymuş olduğumuz can suyuyla uzun bir müddet gidecektir. Sulama konusunda en sağlam veriyi toprağı kontrol ederek alabilirsiniz. Toprakta aşırı bir çatlama, kuruma gözlemliyorsanız eğer su muhakkak üzerine ekleyebilirsiniz. Ama şu zamanda su şimdi yaptığımızı farz edelim. En az 2-3 ay rahatlıkla istemeyecektir. Ayrıca çok fazla su kesinlikle koymayalım. Çeliklerin köklerinde kararmaya da aynı zamanda sebebiyet veriyor. Çamur gibi kesinlikle olmayacak. Toprağın nemli, şişenin içerisinde nemli kalması önemli. Şişelerinizi ne sıcak ne soğuk, orta sıcaklıktaki bir ortamda muhafaza etmeye özen gösterelim. Seracılarda genellikle sıcaklık şu şekildedir. Taban sıcaklığı 20 derece olarak ayarlarlar ve ortam sıcaklığında 24 derece olarak belirlemişlerdir. En iyi köklenmenin gerçekleşeceği sıcaklık ayarı bu şekildedir. Evet değerli dostlar, kısaca zeytin çeliğinden pratik olarak fidan yetiştirme işlemi bu şekilde yapılır. Elbet sorularınız olacaktır. Videomuzun yorum kısmına yazarsanız seve seve yardımcı olurum. Ayrıca videomuza beğeni bırakarak kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayalım. Hoşça kalın.